Şöyle bol çikolatalı, kaşığı daldırınca içinden kek parçaları çıkan o pastane supanglesini bilirsiniz. İşte tam da ondan yapıyoruz. Üstelik ustasından aldığımız tarifle. Kek için yağı küçük bir sos tavasına alıp eritiyoruz. Yumurta ve toz şekeri mikserle rengi açılıncaya kadar çırpıyoruz. Soğuyan yağ ve sütü ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Son olarak un, kabartma tozu, vanilin ve kakaoyu eleyerek ekliyoruz ve çırpıyoruz. Kek harcını kalıba döküp önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Kekimiz hazır. Soğuyan keki minik küpler şeklinde dilimliyoruz. Sıra geldi supangleye. Tencereye süt, un, kakao, toz şeker ve yumurta sarısını ekleyip pişirmeye başlıyoruz. Kıvamı yoğunlaşıp göz göz olunca içine yağ ve bitter çikolataları ekleyip karıştırıyoruz. Bu kısımda çok önemli bir püf noktamız var. Ocağın altını kapattıktan sonra kıvamının pürüzsüz olması ve üzerinin çatlamaması için soğuk su ekliyoruz. Şimdi küp küp kestiğimiz kekleri servis kaplarının tabanına yerleştiriyoruz. Üzerine supangle harcından paylaştırıyoruz. Soğumaları için buzdolabına kaldırıyoruz. En az üç saat dolapta bekletiyoruz. Servis etmeden önce üzerlerine rendelenmiş bitter çikolata parçaları serpiyoruz. Tam kıvamında enfes bir supangle oldu. Tarifi kaydedip mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun.